Ne haber baba? Oyun mu oynuyorsun yine? Eyvah! Ne yaptın sen? Bu altın kristali annemin en pahalı mücevheriydi. Eğer bunu öğrenirse...
Kimseye söyleme. Bu paraları sana veririm. Peki ya buna ne dersin?
O iş bende baba. Sen bana güven. Bu hayatta lollipop için yapamayacağım şey yoktur arkadaşlar. Bu altın kristalinin aynısının tıpkısını yaparım.
Altın kristalimi masadan alıp getirir misin kocacığım? Hey, sana diyorum.
Kristalin içine koyacağım sivrisineği de buldum.
Sana sesleniyorum, neredesin sen?
Annem babamı yakalamadan eve yetişmeliyim arkadaşlar. Sizler de videoyu beğenip yorumlara bu hayatta en çok istediğiniz şeyi yazın. Mesela ben sadece ailemin sağlıklı olmasını isterim her zaman.
Kanepenin arkasında ne işin var senin?
Şey ben sana kargonu verecektim karıcığım.
Tamamdır valla on numara beş yıldız çakma bir altın kristal yaptım.
Gerçekten aldığın kazak için teşekkürler ama bu kutular ne alaka? Altın kristalim neredeydi benim?
Oradaydı işte. Nedense bugün çok garipsin aşkım.
Başardık baba, başardık.